24 Ekim tarihli resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararının hazine destekli tarımsal kredilerde sübvansiyon yani indirim yani destekleme oranlarını ortalama %50 düşürmesi ve kredi üst limitlerini sabit tutması sektörde çok ciddi bir tedirginlik yaratmıştı. Zaten artan girdi maliyetleriyle mücadele eden çiftçi için bu karar finansman yükünün daha da ağırlaşması anlamına geliyordu. Neyse ki 30 Ekim'de yayımlanan yeni kararla düzenleme yürürlükten kaldırıldı. Üreticiler hiç değilse şimdilik biraz nefes aldı. Ancak bu kısa rahatlama tarımda uzun süredir var olan yapısal sorunu değiştirmedi. Türkiye'de çiftçi üretimi sürdürebilmek için giderek daha fazla krediye, borca bağımlı hale geliyor. Tarımsal işletmelerin çoğu küçük ölçekli. Ortalama işletme büyüklüğü 60 dekarın altında. Bu ölçek modern ekipman almak, teknolojiyi yenilemek ya da maliyetleri dengelemek için ne yazık ki yeterli değil. Üretim için gereken gübre, mazot, tohum, yem ve ilaç gibi girdilerin fiyatı biliyorsunuz her geçen yıl artıyor. Çiftçinin geliri ama aynı oranda yükselmiyor. Sermaye yetersizliği üreticiyi bankaların ve kooperatiflerin sunduğu kredi imkanlarına mahkum bırakıyor. Son yıllarda tarımsal kredi hacmi hızla artarken öz kaynak oranı geriledi. Gelirin büyük bölümü faiz ödemelerine gidiyor ve bu durum sektörün sermaye birikimini zayıflatıyor. Çiftçinin borcu 1 trilyon sınırını aşmış. Çiftçimizin aylık kredi kullanımı ortalama olarak son bir yılda 19 milyar liradan 27 milyar liraya çıkmış. Takipteki çiftçi borcu geçtiğimiz yıla oranla 3 kat artmış. Girdilerin çoğu ithal olduğu için dövizdeki küçük artışlar bile maliyetlere doğrudan yansıyor. Karlılık düşüyor. Çiftçi verimliliği arttıracak yatırım yapamıyor. Üretim modeli giderek krediyle üretim, borçla devam döngüsüne dönüşüyor. Kredi sistemi üretimi kısa vadede ayakta tutsa da uzun vadede çiftçinin bağımsızlığını elinden alıyor. Artık toprağın değil, borcun sahibi olan üretici hasat zamanı borcunu kapatmak için ürününü böyle hemen erkenden satmak zorunda kalıyor. Düşük fiyata razı oluyor. Faiz indirimi, sübvansiyonlar geçici bir rahatlama sağlıyor ama kalıcı çözüm çiftçinin kendi sermayesini oluşturabildiği, gelirini koruyabildiği ve ortak üretim modellerine katılabildiği güçlü bir yapının kurulması. Kooperatifleşme bu noktada en önemli araçlardan biri ancak yönetim ve güven eksikliği bu potansiyelin de tam olarak kullanılmasını ne yazık ki engelliyor. Tarımda sürdürülebilirliğin yolu güçlü bir sermaye yapısından geçiyor. Çünkü çiftçinin emeğini büyütecek olan şey borç değil, kendi gücü.